İsrail okul demiyor, hastane demiyor, Cami demiyor, sivil gözetmeksizin saldırısına devam ediyor.
Maalesef. Evet, evet. Evet. Evet.
Burada farklı bir durum varmış gibi, farklı bir olay gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Bu nedir yani?
Evet. Hamza Bey, şimdi artık bu şeyde karşılıklı mücadelenin sınırları falan aşılmış, tamamen savaş haline dönüşmüş olay. Hatta savaşın bile hukuku var biliyorsunuz. Savaş hukuku diye bir milletler arası hukukta bölüm de var. Aslında daha önce biliyorsunuz savaş mahkemeleri, savaş suçlarına yargılanan mahkemeler de var idi. Benim bilebildiğim kadar o mahkemeler şimdi kaldırılmış vaziyette. Yani şimdi savaşan taraflar bile hastane gibi, okul gibi, herkesin açıkça bulunduğu yerler gibi yerlerin savaşın dışında bırakılması lazım. Ama burada gördüğümüz manzara şu, İsrail önüne gelen her şeyi tepeliyor, mahvediyor, perişan ediyor, yakıyor ve yıkıyor. Çocuk demiyor, kadın demiyor, yaşlı demiyor, efendime söyleyeyim hastane demiyor, okul demiyor, bakım evi demiyor. Ondan sonra buna benzer sosyal aktivitenin olduğu yerler demiyor. Hepsini hep birlikte mahvetmenin peşinde. Benim kanaatim şudur, şahsi kanaatim acizane şudur. İsrail bu konuda çok şeydir, kararlıdır, çok inatçı bir tavrın içindedir. Onun için hiçbir kural ve kaide tanımadan Filistin topraklarını ve coğrafyasını ve o coğrafyada yaşayan talihsiz insanları mahvetmek ve perişan etmek konusunda son derece ısrarlı ve kararlı bir tutum şey yapıyor. Ne yazık ki milletler arası kuruluşlar da bunu sadece seyrediyor. İnsan hakları çığırtkanlığı yapan çevreler de sadece seyrediyor. Maalesef son gelinen nokta bu.